İndirim takipçileri, Bim Aktüel haftanın sürpriz ürünlerine, fırsatlarına birlikte bakalım. Katlanır mutfak masaları kırk santimetreye altmış santimetre yüz kırk lira. Yuvarlak yer sofraları yetmiş beş santimetre yüz otuz lira. Mikrodalga fırın bölmeli mutfak kiler dolapları yetmiş beş santimetreye yüz yirmi santimetre altı yüz seksen lira. İki kapaklı çok amaçlı ayakkabılık dolapları altmış santimetreye doksan santimetre beş yüz lira. Beğen butonuna da tıklayabilirseniz. Üçlü granit sahan tava takımları on sekiz, yirmi iki, yirmi altı santimetrelerde set iki yüz seksen lira. Üçlü granit döküm tava setleri yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı santimetrelerde takım üç yüz otuz lira. Kumtel'den inox set üstü ocaklar bin iki yüz seksen lira. Beğen butonunu lütfen ihmal etmeyelim. Üçlü çelik sahan tava takımları on sekiz, yirmi, yirmi iki santimetrelerde set üç yüz elli lira. Üçlü çelik güveç tencere setleri on dört, on sekiz, yirmi iki santimetrelerde iki yüz seksen lira. Üçlü çelik altın detaylı güveç tencereler on dört, on altı, on sekiz santimetrelerde takım üç yüz elli lira. Dörtlü granit tencere tava takımları on altı, yirmi, yirmi sekiz santimetrelerde tencereleri ve yirmi altı santimetre tavasıyla takım dört yüz seksen lira. Davul fırınlar otuz litre kapasitelerinde beyaz davul fırınlar dört yüz lira. Dörtlü döküm tencere tava takımları on altı, yirmi, yirmi ve yirmi santimetrelerde dört yüz otuz lira. Üçlü granit döküm siyah tava takımları yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz santimetrelerde takım üç yüz seksen lira. Akel'den küçük kuvars ısıtıcılar bin beş yüz watt güçlerinde yüz seksen lira. İndirimli ürünleri birlikte takip edelim. Kanalımıza abone değilsek abone ol butonuna mutlaka tıklayalım. İki katlı ahşap ayakkabılık rafları otuz santimetre yüksekliklerinde, altmış beş santimetre genişliklerinde iki yüz lira. Dört katlı çok amaçlı ahşap ayakkabılıklar kırk santimetre yetmiş santimetre ölçülerinde yüz seksen lira. Zenker'den ikili kelepçeli kek ve muffin kalıpları setleri iki yüz lira. Üçlü emaye tencere takımları on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde set üç yüz elli lira. İki kapaklı çok amaçlı televizyon sehpaları, çok amaçlı dolaplar yetmiş beş santimetreye doksan santimetre ölçülerinde beş yüz elli lira. İki çekmeceli ayaklı komodinler üç yüz elli lira. Beyaz mermer desenli iki kişilik mutfak masaları, tabureleri takımları, masanın ölçüleri kırk beş santimetreye doksan santimetre. İki kişilik mutfak masaları, tabureleri takımları beş yüz elli lira. Yuvarlak orta sehpalar seksen santimetre ölçülerinde üç yüz elli lira. Has cevherden dörtlü tencere takımları on sekiz, yirmi iki, yirmi altı ve yirmi altı santimetrelerde takım beş yüz elli lira.
Üçlü granit sahan tava takımları silikon kulplarıyla on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde set üç yüz otuz lira. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim, elleriniz dert görmesin. Kaymaz samanlı saçaklı halı çeşitleri yüz yirmi santimetre yüz otuz yüz seksen santimetre düzeltiyorum. yüz yirmi santimetre yüz seksen santimetre ölçülerinde yüz elli lira. Lütfen kusura bakmayın tekrardan. Orta boy örgü ipleri saklama çantaları altmış lira. dört kişilik açılabilir masa sandalye takımları seksen santimetre yüz otuz santimetre masanın ölçüleri açıldığı zaman seksen santimetre yüz doksan santimetreye kadar ölçülere ulaşabiliyor. dört kişilik masa sandalye takımları iki bin altı yüz elli lira. Yan sehpalar, çalışma sehpaları yüz seksen lira. dört katlı rattan sebzelik meyvelikler yüz elli lira. Kaymaz sabanlı halı çeşitleri doksan santimetre yüz kırk santimetre farklı desenleriyle yüz lira. Tek kişilik katlanır yataklar doksan santimetreye iki metre ölçülerinde bir defa katlanabiliyor. altı yüz seksen lira. Üçlü çelik tava takımları on sekiz, yirmi iki ve yirmi altı santimetrelerde takım üç yüz elli lira. Dört katlı tencere kapakları, tava düzenleyici raflar, düzenleyici raflar elli lira. Dörtlü avizeler altın renklerinde avizeler dört yüz otuz lira. Fantom'dan sekiz yüz elli watt güçlerinde elektrikli süpürgeler bin yüz lira. Karadeniz balık tavaları otuz santimetrelerde yüz lira. Metal ayaklı yuvarlak balkon masaları yüz yirmi santimetre genişliklerinde balkon masaları üç yüz elli lira. Masa örtüleri çeşitleri bir metre bir buçuk metre elli lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu lütfen ihmal etmeyelim. Çok teşekkürler. Altılı ahşap standlı baharatlık takımları yüz otuz lira. Lavadan kare ızgara döküm tavalar ahşap standlarıyla yüz seksen lira. Paşabahçe'den cam kapaklı servis tabakları yüz otuz lira. üç katlı dolap içi düzenleyici raflar elli lira. Tek katlı metal bulaşıklık kurutmalık standları kırk lira. Silikon küçük kek kalıpları yirmi dörtlü kek kalıpları kırk beş lira. Paşabahçe'den üçlü kapaklı borcam tencere setleri üçlü set iki yüz lira. Sandalye minderleri çeşitleri farklı renkleriyle yirmi lira. Çift kişilik düz renklerde lastikli çarşaf takımları iki yüze iki yüz yirmi ölçüleriyle yüz otuz lira. Tek kişilik lastikli çarşaflar farklı renk seçenekleriyle yetmiş lira. Tül masa örtüleri bir metre bir buçuk metre otuz beş lira. Jüt kumaş yuvarlak halılar bir metre ölçülerinde iki yüz lira. Ayakkabı rampaları düzenleyicileri on beş lira. Taçtan dörtlü tencere tava takımları yirmi, yirmi dört, yirmi altı ve yirmi altı santimetrelerde takım beş yüz elli lira. Yedili standlı baharatlık takımları oldukça şık bir model yüz lira. İki bölmeli kumaşlı hasır patates soğan sepetleri seksen lira. İkili çelik tencere takımları yirmi dört santimetre basık, yirmi santimetre derin çelik tencereler iki yüz lira. İkili yumuşak dokulu banyo halıları farklı renk seçenekleriyle yüz lira. Küçük bir hatırlatmamız olsun. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Bilginiz dahilinde olsun değerli izleyicilerimiz, hatırlatmış olalım. Dörtlü çeyizlik çift kişilik pike takımları iki yüz elli lira. Çift kişilik sıvı geçirmez yatak yastık alezleri takımları yüz otuz lira. Paşabahçe'den beşli set yağlık sirkelik tuzluk biberlik takımları yüz lira. Evet, bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Bilginiz dahilinde olsun, tekrardan hatırlatmış olalım. dört sepetli ve iki bölmeli çok amaçlı mutfak dolapları otuz beş santimetre genişliklerinde bir metre yüksekliklerinde mutfak dolapları dört yüz otuz lira. Çift kişilik battaniyeler yüz seksene iki yüz yirmi ölçülerinde farklı renkleriyle yüz otuz lira. Çamaşır kurutmalıklar iki yüz lira. İkili yumuşak dokulu desenli banyo paspasları takımları farklı renkleriyle yüz lira. Lavadan döküm saç kavurma tavaları yirmi sekiz santimetrelerde yüz seksen lira. Desenli kırlent kılıfları çeşitleri kırk lira. Saksıda bitkiler küçük Afrika menekşeleri fiyatları yirmi lira. Şekerlik kavanozlar farklı renkleriyle yirmi sekiz lira. Dörtlü bambu kapaklı altlıklı kavanoz takımları elli lira. Paşabahçe'den borcam üç bin beş yüz C C fırın tepsileri seksen lira. Yuvarlak granit fırın tepsileri yirmi altı santimetrelerde yüz lira. Kelepçeli kek kalıpları yirmi altı santimetrelerde seksen lira. Kumaşlı oval örme ekmeklik sepetler yirmi sekiz lira. Karaca'dan sürgülü kapaklı ekmeklik kutuları otuz yedi santimetre genişliklerinde yüz altmış lira. Döküm mini tencereler yirmi altı santimetrelerde yüz seksen lira. Elleriniz dert görmesin. Beğen butonumuzu ihmal etmeyelim. Çok teşekkür ederim değerli izleyicilerimiz. Sağ olunuz, var olunuz tekrardan. Küçük toz fırçaları sekiz lira. Çift kişilik nevresim setleri iki yüz yirmiye iki yüz kırk santimetrelerde farklı renk ve desenleriyle yüz elli lira. Çamaşır seleleri çeşitleri kırk lira. üç katlı duvar rafları çeşitleri farklı modelleriyle seksen lira. Vidalı mutfak dolabı altı kağıt havluluk askılıkları elli lira. Altılı giysi elbise askıları plastik askılar yetmiş lira. İki çekmeceli komodinler ceviz renklerinde iki yüz otuz lira. Yuvarlak hasır jüt kilimler bir metre ölçülerinde iki yüz elli lira. Üçlü döküm tava takımları yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz santimetrelerde takım dört yüz lira. İkili bambu kesme tahtaları setleri seksen lira. Emaye kızartma tencereleri fritözler yüz otuz lira. İki katlı metal meyvelikler kırk lira. Döküm dilimli kek kalıpları yüz lira. İki askılı dilsiz uşaklar yüz altmış lira. Beş katlı rattan ayakkabılık rafları yüz elli lira. Arzum'dan elektrikli dikey süpürgeler sekiz yüz watt güçlerinde altı yüz seksen lira. Sürgülü kapaklı ekmeklik dolapları, mutfak kiler dolapları elli santimetre genişliklerinde, yüz on santimetre yüksekliklerinde çiçek desenli ekmeklik mutfak kiler dolapları fiyatları beş yüz elli lira. Altılı çekmece içi düzenleyicileri setleri on beş lira. Has cevherden büyük çelik tencereler sekiz buçuk litre büyük çelik tencereler üç yüz otuz lira. Bölmeli bambu çerezlikler, yonca figürlü çerezlikler otuz beş lira. Tırtıklı patates bıçakları yirmi sekiz lira. Tezgah altı dolap kapağı arkası tencere kapakları düzenleyicileri kırk lira. Çelik çay termosları bir buçuk litre yüz otuz lira. Su ısıtıcısı kettle'lar iki litre kapasitelerinde iki yüz lira. Akel'den elektrikli tekli ocak bin beş yüz watt güçlerinde iki yüz elli lira. Fantom'dan elektrikli süpürgeler sekiz yüz elli watt güçlerinde bin yüz lira. Fantom'dan elektrikli dikey süpürgeler beş yüz watt güçlerinde beş yüz elli lira. Elektrikli mangal ızgaralar bin watt güçlerinde iki yüz seksen lira. Özkent'ten çelik çay semaverleri iki bin iki yüz watt güçlerinde yedi yüz otuz lira. Arzum'dan blender setleri bin yedi yüz watt güçlerinde beş yüz elli lira. Altılı çelik saklama kapları setleri seksen lira. Ar Yıldız'dan plastik kapaklarıyla üçlü çelik tencere takımları on altı, on sekiz ve yirmi santimetrelerde takım yedi yüz elli lira. Üçlü granit döküm sahan tava takımları cam kapaklarıyla on sekiz, yirmi ve yirmi iki santimetrelerde set üç yüz elli lira. Dörtlü granit tencere tavalar yirmi iki, yirmi altı, yirmi altı ve yirmi sekiz santimetrelerde altı yüz seksen lira. Schafer'dan siyah renklerinde ikili düdüklü tencere takımları dört buçuk litre ve yedi litrelik takımlar bin iki yüz lira. Bir küçük hatırlatmamız daha olsun. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazarken lütfen semtimizle birlikte yazalım. Ge-, beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimizle birlikte yazalım. Lütfen dikkat edelim değerli izleyicilerimiz. Lütfen dikkat edelim. altı kişilik siyah mermer desenli masa sandalye takımları. Masanın ölçüleri seksen santimetre yüz yirmi santimetre. altı kişilik masa sandalye takımları iki bin altı yüz elli lira. dört kişilik mutfak masaları sandalyeleri takımları, mutfak masaları sandalyeleriyle bin üç yüz elli lira. beş bölmeli ayakkabılık dolapları otuz iki santimetre genişliklerinde, yetmiş santimetre yüksekliklerinde ayakkabılıklar iki yüz lira. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilsek abone ol butonuna tıklamayı da ihmal etmeyelim. Katlanabilir mutfak masaları altmış santimetreye altmış santimetre ölçülerinde kare mutfak masaları yüz altmış lira. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Müşteri sadakat programı dolayısıyla yazmış olduğunuz bütün yorumlar tek tek okunuyor ve dikkate alınıyor. Lütfen gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara semtimizle birlikte yazalım. Beğendiğimiz ve gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazarken lütfen semtimizle birlikte yazalım. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın indirim takipçileri.